Tamam, Buzz var, Kit var, Nita var, Fang var, Dynamike var. Hadi bakalım. Şöyle. Dynamike gel, sana bir tane vurayım. Hadi. Ben geldim. Merhaba. Hadi bakalım. Jeyong, Jeyong. <sighs> Hadi bakalım. Sence şeyi alır mıyız? Bu takımı alır mıyız? Oh. Kaç, kaç. Ölüyorum.
Çok uzaklaşma benden.
Yardım. Fang'den bir ulti alabilir miyim? Fang gel. Fang git. Fang git. Git git.
Seni yakaladım. Bırakmayacağım seni. Bırakmam.
<laughs> Ben de ultimi doldurursam bunları bırakmam. Aga. Aga doldur. Aa, benim canım az mıydı ya? Vallahi canım azmış. 10 yüklüsün herhalde, kazanırız. Herhalde kazanırız yani. Tabii kötü oynamazsak. Orada dur baba. Hemen ben şimdi duvar kırmayla yanına geldim. Dynamike, Dynamike, Dynamike. Sen ne yapıyorsun burada? Bizim aramızda mı kaldın? Ah, hayır.
Yok daha neler.
Oha.
Yok daha neler.
Bence bayağı iyi oynadı Fang.
Evet.
Tebrikler.
Aa, savaş topu mu açtın?
Savaş topu mu? Ben savaş topu açmadım ki. Belki de elim çarpmış olabilir. Bilmiyorum. Neyse, bunlar çok iyi kişiler gibi durmuyor. Baksana oynayışlara. Daha nasıl böyle kötü oynuyorsunuz bilmiyorum. Selamın aleyküm. Hayır. Rico ulti basacak, ulti basacak. Gel buraya.
Top nerede oğlum?
Şurada köşede saklanıyor.
Heh. <laughs> Yeni gördüm.
Al bunu. Alabilecek misin onu sen? Yok. Tamam, ben defanstayım. Topu yolluyorum hemen şöyle Cordelius'un oraya. Görüşümü kesti. Görüşümü kesti. Çok kötü attım. Topu kim alır?
Ben geçit vermiyorum onlara. Siz oynayın bakalım.
Tam topu ben alıyorum.
Çok güzel attım.
<laughs> Bravo.
Güzel attım vallahi. En kenardan attım. Buradan hiper şarjı doldurursam savaş topu hesaplaşmaya göre daha kolay bence.
Evet.
Tamam. Aha Edgar. Bizde de Edgar var.
Bizde de var.
Tamam. Bak Chester biraz git bana. Tamam ben burada biraz pusacağım. Geleni direkt alacağım.
Kenji.
Sen nereye geliyorsun?
Bravo.
Tamam bak şuradalar. Ah biliyordum. Alın pas.
Ölüyorum ben.
Ben bu tarafa attım topu bak. Bu tarafa attım. Diğere bak. Canım az. Ama savaşacağım. Tamam. Edgar al topu. Benim canım az, ben savunmadayım. Edgar ben savunmadayım Edgar. Topu atma.
<laughs> Boşa ulti attım.
Hayır. Hayır. Edgar. Edgar öldü. Al Hacı Bekir lokum. Hadi. Ya Edgar kalkan bastı. Ben nasıl alayım Edgar'ı? Edgar hiper şarjlı ultim var. Bassana. Heh. Biraz işe yara Edgar ya. Her şeyi bizden bekleme. Kanki. Al sen topu. Ben şöyle bir geçeyim buraya. Uy. Bir daha bas bir daha.
Dondurdu beni be.
Edgar'ı alacağım. Çok zor ya bu maç.
Gördün mü?
Ölüyorum. Tamam. Son gitmeden bir tane vursaydım. Neyse. Artık. Bence bir takımın gol atması lazım. İçimizden bir takımın gol atmalı. Bence. Selam. Tamam ben Crow'u indirdim orada. Edgar'ın canını da birazcık azalttım. Direkt.
Hayır.
Hadi be.
Yedik biz. Yedik. Edgar da bir doğduysa yemeyebiliriz. Hadi tuttum tuttum tuttum. Beni koruyun. Ya da sen nereye geliyorsun ya? Edgar! Edgar! Girdim, geldim, geldim.
Bırakma artık.
Bu arada karşı takım attı. Net. Ya bizim Edgar.
Tutması lazımdı onu be. Çok çok iyi maç oldu bak ama.
Bizim Edgar. Ya sana yazıklar olsun Edgar. Ya karşıda Brock, Tick, Mandy var.
Tik mi var?
Ha, Tick var. Tick.
Tik uyuz olurum ona var ya.
Ya haritanın diğer ucundan vuruyor Tick ya. Ama burada ben Mandy'yi yakaladım. Ben neden oraya gittim? Adamın üstüne gitmek yerine. Canla bizi, canla. Cana ihtiyacımız var. Araz ölmesin orada şu an. Hayır. Hayır. Ölüyorum. Hayır Araz. Kaç oradan. Tabii tabii öleceksin. Patlatıyorum. Merhaba. Tamam. Tamam. Orada kalsın. Aldı oradan Araz. Köşeden. Bence bu roundu da kazanacağız ve maç bitecek. Hayır. Araz nasıl dönüyor?
Hop.
Ya sen oradan nasıl ölmeyi becerdin? Nereye gidiyor?
Kaçıyor.
Şu an Brock'un üstüne gitseydim Brock'u almıştım bu arada.
<laughs> Aferin Araz, devam et böyle.
Hadi bakalım. Ben de ulti atsın, tamam. Tamam, alışırız o işlere. Ulti bas bana.
Araz neredesin Araz? Uzaklaşma gel.
Araz ölecek ki. Araz uzaklaşırsa ölecek böyle.
Git. Git. Bekle. Bana sen can verdiği sürece ben bunu alırım. Ve kolay bir şekilde kazanıyoruz. Birlikten kuvvet doğar. Ayrılma diyorsun da sen de ayrılıyorsun.
Şu an yük topluyoruz ama.
Tamam. Savaştayken bence bir kişiye odaklanalım. 3 kişi de farklı kişilere odaklanırsa ölürüz. Mesela böyle bak. Bak böyle işte. Böyle yaparsak kolay işte. Ben buradan şu tarafa doğru bir seyahate çıktım. Vurma bana. Ben kediciyim. Kedi, kedi. Hayvanlara şiddet yok. Tamam mı? Grif. Paracı Grif. 8 bir de zıplasam şey var yanında. Beni kurtaracak olan var mı? Şuna zıplayayım mı? Sence zıplamalı mıyım?
Neden Dynamite'ın üstüne gidiyorsunuz?
Ona birazcık onu kesmeye çalışıyoruz ya. Tamam, iki kişi birden indirdim. Şurada biri daha var. Bam. Burada biri var. Hayır, hayır. Asla kabul edemem ölmeyi. Yardım. Tamam. Burada ölsem bile artık o kaç yüklüsün sen? El Primo'nun üstüne gidersen tabii böyle olur. Geri kaçabilir misin 8 saniye boyunca? Kaçsaydın ya, 2 saniyeye doğuyordum ya ben.
Of.
Alttakini almaya gidiyorum. Aldım. Tamam. Şu an her şey yolunda. Şöyle gizli gizli gidelim. Bana vurdu. Bana vurmayı becerdi. Ha.
Tamam, güzel kaçtım. Burada bekleyeceğim ben. Ya ben sana zıplayacaktım.
Ben nasıl öldüm ki orada?
Sana üstüne zıplayabilseydim. Orada. Güzel ve profesyonel bir şekilde. Hayır. Tek atardı bana zıplasaydı. Oha. Oha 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 oha. Hey hey hey. Dostum. Dostum. Kaç takım var? Bakamıyorum, bakamıyorum. Söyleyin lütfen.
2.
Kestim. Ulti. Janet doğarsa bizdeki. Heh. Kaç kaç. Ulti bas ulti. Tamam, uzaklara kaç. Uzaklara kaç. Kaybol. Hemen. Aferin. Ben buradan kite kite yavaş yavaş vuruyorum kite. Evet. Tamam.
<laughs>
Hiçbir mermi bile tutturamadın. Tamam, ben buraya girdim. Ben buraya girdim. Burada rahatıma bakıyorum şu an. Ana iki tane boğ var. Ha. Ya senin yüzünden benim yerim belli oldu ya. Benim yanıma neden geldin ki? Burada şimdi kaybedeceğiz boşu boşuna. Hadi gelin. Ya neden gelmiyorsunuz? Aha, son anda zıpladım. Oha. Oha, aldık onu. Onları. Hop. Janet yani Araz ve benim sayemde ben birazcık da olsa güçlendiniz. Oha, oradan da vurdun ha. Bence alttakileri ultini atmalısın. Adamın üstünde öldüm ya. Burada Araz'ın gidebileceği bir yer kalmıyor ve kaybetmiyoruz. 3 saniye dayanabilecek misin?
Ya ben sizi ölmektense gaza ölürüm daha iyi ya.
<laughs>
Onlara o keyfi yaşatmam ben. Ben göremedim kimler olduğunu. Neyse sürpriz olsun bana da. Ortaya gitmekle hata mı yapıyorum? Burada bir Otis var. Ya şunu indirelim ya. Yok. Garantici oynayacağım ben. Hop. Hemen oraya gitmem ben. Gel. Bir tane daha. Ufacından. Hadi sen şu ye ultiye. O. Güzel. Ben buradan size vururum ha. Gelme. Bak gelme diyorum. Gelme diyorum, anlayın şunu lütfen. Yardım. Yardım. Mam mam mam. Ölüyorum burada. Ölmeyeyim. Güzel tuttun orada. Burada ölmem değil mi ben? Şurada bir canımı doldurayım biraz ben. Squeak'e dalsam mı ya? Hiper şarjlı ultim de olsa şu an garanti değil de kazanmama şansımız biraz az. Ve ben burada ölüyorum. Bensiz gitmeyin, bensiz gitmeyin. Onları ben öldürmek istiyorum ya. Neyse hadi bakalım. Ölme, ölme. Sen geri kaç, sen geri kaç. Geri kaçın. Tamam, buradan kazanırız.
Bravo.
Vallahi çok iyi oynadık bu karakterlerle.